Hafızdan hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar iyisinizdir umarım. Ben şu hangara bir iniş yapayım. Ses tonum da değişti arkadaş. Bu ne? Vallahi sıkıntı diyorum Hafız. Şu an var ya 4-5 grup rahat var burada. Adam geleni indiriyor. Elinde silah var. Paraşütle atlayanı indiriyor. Şanslı çıktı yani. Biz de şuralarda inşallah bir şeyler buluruz. Bulayım artık. Şu an var ya hiç etrafa bakmıyorum. Gözüm konteynerların üzerinde. Evet. Sonunda buldum bir şey. Oh. Şimdi Allah. Nereye? Nereye? Gel gel. Ben de seni öldüreceğim. Güle güle kardeşim. Şunları alayım. Tamam. Tamam kardeşim. İyisin. Taradın beni. Sensin. Tamam. Güle güle. Vur şunu. Yarıda bırakmamak lazım bu işleri Hafız. Şuradan gideceğim. Evet. Fena ortalık karışık Hafız, karışık. Kim kime dumduma derler ya, al işte bak bu o. Bak şurada bir kişi var. Mermim bitmesin diye bununla devam ediyorum Hafız. Tamam, çok iyi. Şimdi Hafız diğerini al. Tamam kardeşim. Bunun da mermisi bitmiş. Ne yapacağız? Eyvah. Şu an görünürde mermi yok. Yine aynı yere gidiyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Hafız, eleman. Allah Allah, gidiyorum şu an. Tamamen doğaçlama. Aklımda. Heh. Şimdi eleman.
Neredesin lan? Mermi bitti. Vallahi mermi bitti. Hızlı lütfen lütfen. Al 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 al. Adamsın kardeşim. Harbi adamsın. Tamam. M24'ü bıraktık ya. Neyse mini var. Sorun yok Hafız. Şimdi nereden gidelim? Ne yapalım? Şuralara bakacağım Hafız. Bir saniye. Evet, çok iyi bakıyoruz. Karşıda eleman var. Evet. Bayılttık ama benim de yani mermim bitti neredeyse. 18 mermi var. Hafız koş. Bırak silahı milahı koş. Uzaklaş. Tamam, en iyisini yapıyorsun çünkü. Dur, ne yapıyorsun? Mini'nin yerine UMP'yi alacağım mecburen. Mini ile çok güzel işler yapacaktık ama maalesef şu an ona müsait değil Mini kardeş. Evet. Hadi bakayım Hafız. Oh shit. Hafız, içeride birileri var. Ama nereden sıkıyor acaba? O da var şimdi. Acaba buradan mı? Yerde çanta var ama. Heh. Eleman burada olabilir. Arkamdan biri de sıkabilir yani. Ne olacağı belli değil şu an. Evet. Çok üzgünüm kardeşim. Gerçekten üzgünüm. Bunu yapmak zorundaydım. En sonunda güzel bir mermi bulduk. Şimdi şuradan bir sargı bezi basalım. Saldırıya devam Hafız. Vurkaç taktiğine devam. Şu an ortalık karışık zaten. Dur Hafız. Şuradan çıkacağım. Bakar mısın? Hiç gerek yok Ali. Hiç gerek yok. Buradan böyle biz kıyı kıyı gidelim. Hah. Al kardeşim onu. Adamsın.
Çok iyi değil mi Hafız? Şurada bir kişi var ya da birileri var. Ya uçak bir gider misin ya? Oo. Hafız. Birileri arabayla geldi. Evet. Dur bakalım. Ne olacak? Gelme. Hayır. Yürü. Oo. Yürü. Zırto seni. Vallahi bilmiyorum da orada çok iyi fake attım elemana. Şu canı basmam lazım. Oy. Harbi zor oldu yani. Ya ayakkabıyı ne yapacaksın? Gözünü seveyim. Yeleğimiz yok. Hakikaten yelek bulmak lazım. Oo, arabamız var. Bak bu iyi oldu Hafız. Demek ki adamlar buraya gelmiş. Ben başka yere gittiler zannettim. Hastanede katliam çıkarttık. Benzinimiz de çok az gerçi. Alana gireyim öyle bit kardeşim, tamam mı? Evet, maalesef İstediğim gibi olmadı. Tabana kuvvet, hadi bakalım. Oha! Ulan ben ne güzel yolumda gidiyorum lan. Oha! Oha! Ulan rahat bırakmayacağım oğlum seni. Elemana bak lan. Oğlum nerede bu? Ya bakar mısın? Nerede bu ya?
Lan! Abi. Yeminle iki arada bir derede kaldık derler ya. Şu an öyleyim ya. Her tarafta birileri var Hafız. Bu ne gözünü seveyim. Aa, evin içinde mi? Nerede bu ya? Ulan alan da daralıyor. Oha arabaya bak lan. Hafız bas gaza yürü. Yanlış mı gidiyorum lan? Hay arkadaş. Şuradan gidilmiyor muydu? Heh. Bu arabanın rengi niye değişti şimdi ya? Ulan köprüyü inşallah tutan yoktur be kardeşim. Ulan köprüyü tutan olursa var ya. Hayda. Olacak iş mi şimdi bu? Ha, arkadan da ona tarıyorlar. Ha, gidiyorlar oh be. Hele şükür. Ama var ya bu hiç normal bir gidiş değil Hafız. Sanki geriye bakıyorlarmış gibi. Şimdi düz kontak yapıp şuradan gideceğim Hafız. Lan ne can çekiştim ya. Hay arkadaş. Hafız fırla. Aha şurada. Ya inşallah giden yoktur ya.
Şu an yok gibi. Bir drop daha mı gördüm? Oha, iki drop. Ama buna da gelen olmamış. Abi çok iyi ya. Eleman kamuflajlı. Eleman bildiğin kamuflajlı hafız. Kamuflajı da çok severim. Dur bakalım ne olacak. Evet şuradan. Abi çok iyi olmadı mı? Hayır. Hayır. Allah'ını seviyorsan sıkma. Allah razı olsun senden. Yapma. Yapma ne olursun. Sıkma bana lan. Oğlum. Çok heyecan yaptım. Hafız sakin yav. Kamuflajı severim. Kamuflajı seveni de severim. Ama kamuflajı benden çok seveni kurşuna dizerim. İşler sıkıntılı. Lan! Neredesin? Ya bana bunu yaptırıyorsunuz ya. Resmen süründürüyorsunuz beni yerde ya. O iki kişiler. Hafız adamlar iki kişi. Benim bir an önce oraya gitmem lazım. Bismillah. Öyle bir dönemeçe girdik ki şu an.
Hop hadi bakalım. Hoppala. İşte bu be. İşte bu Hafız be. Yani var ya, heyecanına heyecan kattın. Yani var ya Hafız, sen harbi hafızsın ya. Samimi söylüyorum, hafızsın sen. Adamın dibisin ya. Oh! Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Burada 100 mermili silahı almayı tercih ettim. Çünkü tara babam tara iyi olurdu. Güzel oldu. Niye bu heyecan, bu adrenalin nerede geldi bilmiyorum şimdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.